Herkese selamlar değerli dostlar. Selamünaleyküm cümleten. Sonbahar geldi, çattı. Böyle zaman geçiyor. Bizler de kış hazırlığına başlıyoruz. Daha bugün hava yağmurluydu. Yağmur olunca şu otlar yumuşuyor, hayvan da yiyor. Ne kadar dışarıda tutarsak hayvanları bizim için o kadar iyi değerli dostlar. Şu otlar falan bakın. Yani geçen sene bu ayın başında içeri koymuştuk. Durmadan ot almıştık. Şimdi biraz şöyle geç oldukça bizim için de iyi. Bu bugün yağmurlu. Yarın ondan sonra perşembeden sonra 3-4 gün güneşli. Yani Kasım'ın 20'sine kadar falan götürsek böyle süper olacak. Böyle kuyruksuz da bizle beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, en çirkin yavruydu bu. En zayıfı. Şimdi en çok sevdiğim Dağlı'yla bakın. <laughs> Dağlı'yla oynuyor. <laughs> Öyle oyun oynuyorlar. Bu arada köyün hemen yanındayız. Böyle meraya çıkıyoruz da şap hastalığı da bu tarafa doğru gelmeye başladı. Yani bizim Gümüşakar bölgesi tarafı, o taraflarda başlamış şap. İnşallah bir sıkıntı olmadan şey yaparız. Değerli canlar. İçeri koyarız. Bir yakalanırsa hap yuttuk yani gerçekten. Yani kötü bir durumla karşılaşırız. O yüzden gelmeden bu taraflara inşallah gelmez. Gerçi şimdi bu yağmur mağmur zamanı mikropları öldürüyor da işte mal falan kimse de getirmiyor zaten. O yüzden inşallah bir sıkıntı yaşamayız. Öyle bugün yağmurlu. Aşağılara doğru gideceğiz yavaşça. <laughs> Ya anne de kızı. Aziz, kuyruksuz. Yavaş yavaş ineceğiz. Öyle hayvanlarla. Köyden çıktık. Bozu da burada, Bozu İmparator ya. <laughs> Arkadaşlar bu senedir bayağı yoğun geçti ya. Bu ev mevle uğraştık, şu bu. Bayağı bir stresli geçti. Yoğun geçti köyde şöyle.
2 senedir bir çatı katı yapıyoruz işte. İmkanlar doğrultusunda gidiyoruz değerli dostlar. Bitirdik en sonunda. Daha seneye eksik yerler var, tamamlayacağız. Arkadaşlar şu an annesinin yanında öğreniyor işte. Bakın o öyle tutuyor, oynuyor. Ha, böyle bakın. Ya kardeşi olacak ya da böyle annesinin yanında öğrenecek. Kuyruksuz ya tam. Çok sevimli bir şey ya. Arkadaşlar dişi köpek. Yani en çirkiniydi bu ya. En küçüğüydü bu, kaldı. Son doğan arkadaşlar bu. En küçüğüydü, kaldı elimde. Ben de çok sevdim böyle. Bir de böyle şuna bakar mısınız ya? Çirkin, çirkin, çirkin. <laughs> Arkadaşlar ben normalde hayvanlarla pek mesela vereceğim hayvanlarla bağ kurmuyorum. Büyük başta da öyleyim. Böyle biraz seveyim, veremiyorum yani, çok üzülüyorum. <laughs> Böyle duygusallaşıyorum. Mesela yavru köpekler doğduğu zaman falan pek bağ kurmamaya çalışıyorum. Seviyorum ama oynamak istemiyorum. Sonra veremiyorum. Veremediğimden bende en az 13 tane 14 tane köpek vardı bu yüzden arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunlar da böyle bir bağ kurmuşum. <laughs> Maymun ya. Annesi de nasıl? Annesi öğretiyor arkadaşlar. Bakın işte annesi öğretiyor. Arkadaşlar gayrimüslimlerden kalma mezarlıkları bakın ara sıra gösteriyorum. Şöyle bakın. Böyle geliyoruz bu şekilde. Çok tarif olmuş. Kırılmış zamanla böyle. Bakın. Böyle üçgeni görüyorsunuz. Bu şekilde mezarlar var eski. Daha doğrusu biz de pek bilmiyoruz arkadaşlar kime ait olduğunu. Yani bilinen bir tarih değil. Bir Reşiler deniliyor, birileri deniliyor, Rumlar deniliyor. Bak sunaklar var. Şöyle. Allah yani bildiğimiz bir şey tam kesin bir şey de yok. Bakın. Ama bakın şurada şöyle. Bu Müslüman arkadaşlar, böyle o tarafa doğru. Bakın şöyle. Böyle kalıntılar var buralarda. Evet. <laughs> Arkadaşlar mallar yukarıda, yağmur başladı. Yağmurluğu şöyle attım.
Oğlum kendime yaptım. Siz köpeksiniz, durabilirsiniz. <laughs> Geldiler. Şöyle şemsiye de şuraya koymuşum. İki armut arasında ıslanmayalım. O şekilde hayvanlar da şuradalar. Böyle. Hafif de rüzgar var. Çobanın bu zor yanı da bu yağmurlar. Bu arada şemsiye de uçtu da. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Dur bakalım şöyle. Heh. Artık bunu şöyle dala takayım uçmasına. <laughs> Böyle. Kuyruksuz, kuyruksuz. Kuyruğun nerede? <laughs> Orada kuyruksuz da geldi. Gel yanıma sen, gel. Islanma sen. Evet. Köpekler şöyle neye havlıyorlar, bir gidelim. Gel. Boz. Kuyruksuza bak hele ya. Orada ne var? Yağmur da kesildi şimdi. Orada biri var. Bozo gel. Orada biri varmış arkadaşlar, gider ısırla. Bozo gel. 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 Leyla. Hadi kızım. Gel. Bozo gel. Haydi kızım. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Şöyle götüreyim arkadaşlar. Geçen malın içinden biri geçerken ısırmışlar. Bozo bilmiş ki 3 takla attırmıştı. Leyla da o gün birisinin poposundan ısırmış. Yine malın içinden geçerken mala kimse yanaştırmıyorlar. Gel Leyla. Gel kızım gel. Gel. Yapmayın oğlum ya. Ya arkadaşlar söylüyorum insanlara hayvanların içine girmeyin diyorum da bir türlü anlatamıyoruz. Hayvanların içine kimseyi sokmuyorlar. Şöyle adamı valla paramparça ederler. Ha bu ikisi var ya, Leylo ile Bozo. Leylo da hiç bırakmıyor. Kuyruksuz. İşte annesinin yanında yetişiyor. Emekler de burada. Arkadaşlar burası Haçtepe. Eskiden kale kule varmış burada. Ne oldu kızım? Arap. Öksüz. Bunun annesi yoktu arkadaşlar, bunun öksüzü. Öyle. Ufakta büyüdü geçen sene. Tamam kızım o benim. Tamam öksüzüm. <laughs> Öksüz kızım benim. Öksüz kızım benim. O boynuna ne oldu senin? Ne çizdim şunu ya? Bunları bir ilaçlamam lazım arkadaşlar. Boynunda. Bunları bir ilaçlayacağım. Bir ilacı yapmam lazım. Şöyle.
Rahat durun. Evet dostlar. Akşam oldu. Ve yağmur tekrar başladı. Islandık baya. Hey. Kuyruksuz. Köye geldik. Şöyle bir yağmur bir çamur gidiyor. Hadi oğlum. Arkadaşlar herkese selamlar diyoruz. Hoşça kalın.